Yine zor bir yoldayız.
Zor yollar.
Nurullah, nereye gideceğiz? Nereye çıkacağız? Bu yol nereye çıkıyor?
Hedefimiz Ortabük Köyü. Amasya'nın bir köyü.
Evet.
Ama yolumuz bayağı kötü.
Vezir, Vezir Köprü, Vezir Köprü sınırı yani.
Vezirköprü'nün şu anda Amasya sınırındayız. Amasya sınırları içindeyiz.
Bak normal yürüyüş yapsaydık şimdi aşağıdaki şu sağdaki derenin içinden yürüyorduk. Doğru mu?
Doğru. Yani araçla gidişle yürüyüş arasında tabii fark var. Yürüyüşte sen ortama hakimsin, onunla etkileşim halindesin. Araçla sadece içinden geçip gidiyorsun.
Evet. Bir gün araba olursa şey çıkarız. Taşlıyük Yaylası'na kar yağdığı zaman.
Evet, oraya oraya kalabalık çıkarız. iki üç araç.
Evet.
Orada yayla evi de var. Yakarız şömineyi.
Evet.
Hocam sürekli çam ağacı, şey karışık bir bitki örtüsü var. Çok değişken.
Şunlar akça ağaç değil mi? Yaban, yaban kavağı mı yoksa bunlar? Gürgen gibi. Gürgen, gürgen evet.
Gürgene benzettim ama.
Bunlar gürgen. Doğru.
Peki gürgen mi kayın mı?
Herkes diyor ki gürgen ve kayın aynı ağaç. Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Geçen bir hocamız profesör kayınla gürgen farklı ağaç dedi ama ayrıntısını bilmiyorum.
Ya meşeyle pelit de mesela. Doğru mu?
Evet, onlar da farklı.
Şimdi onu, onu da mesela aynı diyorlar. Meşeyle pelit aynı diyorlar. Bilmiyorum. Ama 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 yaprakları farklı diye biliyorum ben.
Genellediği zaman belki aynıdır ama özellikleri farklıdır.
Meş, meşenin yaprağı farklı.
Ben de öyle diyorum.
Sami sen ne diyorsun?
Bizim burada aynı diyorlar ama
Yani yani meşeyle pelit, meşe yaprağı daha şeyli böyle girintili çıkıntılı. Pelit biraz daha farklı diye biliyorum ben ama.
birinin palamut oluyor olmuyor.
Meşe palamudu var.
Acaba farkı mı acaba?
Meşe palamudu var. Pelitte de palamut var herhalde.
Evet.
Bu palamudu da kestane gibi pişiriyormuşlar biliyorsunuz değil mi? Y- yiyormuşlar.
Onu bilmiyorum ben.
Hatta çiğden yiyen de var onu.
Ee, küçükken biz yerdik ondan. Tadı fena değil aslında.
Çiğ mi pişirerek mi?
Çiğ, çiğ ye- yeniliyor.
Evet.
Bizim koyunlar için toplarlar onu.
Evet, onu ayılar falan da yiyor.
Demek ki koyunlar biliyor ağzının tadını.
<laughs>
Belki de kestane popüler olduğu için kestanedir yani. Ne?
Yani bilemiyorum.
Mesela kestanenin de yaban olanı var. Yabani. Bir de normal olanı var.
Valla bizim okulda bol bol at kestanesi vardı ODTÜ'de. Böyle böyle. Bir yumruk, yumruk kadar.
Büyük oluyor yabani kestane.
O yeniyor mu hocam?
Ya onu yemiyorlar ya.
Tadı acı acı oluyor çünkü lan.
Galiba.
Hmm.
O hep yollara dökülür. Arabalar ezer ya bunu böyle şey. ODTÜ'nün sokaklarında hep şey vardır.
Hocam burası tam buz. Çok soğuk herhalde, hiç erimemiş.
Güneş vurmuyor buraya.
Şimdi Baltık ülkelerinde sana şey var. Artık tayga ormanları mı diyorlar? Ee, çam, uzun, alabildiğine hep ormanlık her taraf. O kadar çok orman var ki yani artık e, ağaçlar devrilmiş, çürümüş, öyle bırakmışlar. Bir de özellikle bırakıyorlar mantar oluşsun diye. Mantar oluşumunu e, sağlamak için.
Hmm. Aynı zamanda mesela yapraklarda olduğu gibi kendi de gübre niyetine toprağa şey sağlıyor.
Evet evet. Al, alabildiğine şey ormanlık hep oralar. Hatta Estonya, Norveç mi dediler? Bir en çok ormana sahip dünyada yüzde yetmişi mi yüzde altmışı mı ormanlık olan bir yermiş.
Hocam peki burada dere donmuş gibi.
Evet. Dere tamamen donmuş. Buz.
Bakın hocam kesim var. Bir de hırçın kesim var hocam. Her yerde kesim var.
Evet.